Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Yay burcu ile devam ediyoruz sevgili yaylar. Yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu yay olan arkadaşlarım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Bütün abonelerimin niyetine kartlarımı çekiyorum arkadaşlar. Sizler niyetime dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Evet sevgili yaylar, her hafta destelerimizi değiştiriyoruz. Genel enerji destemiz, ağaç destemiz, klasik tarotumuz, siyah tarotumuz, mesajlar kartımız yeşil, aklınızdaki kişinin duyguları, Emma'nın günlüğüyle bakacağız ve soru cevap kartımızı alacağız. Evet, haydi bakalım yaylar, 27 Mayıs 2 Haziran haftası sizi bekleyen genel enerjiler nelermiş, buna bakacağız. Sizler de niyetimize dahil olmak için abone olmayı unutmayın. Evet, bakalım genel durumun neyi veriyor bize Yay burcum. Bu arada arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Destekte bulunan arkadaşlarım da hangi niyetle destek oluyorlarsa inşallah niyetleri gerçek olsun diyorum. Evet sevgili yaylar. Bu arada Pars'ın kanalı, eğlenceli küçük shorts kanalımızı açıklamalara sabitliyorum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Bulamazsanız yorumlarda yazabilirsiniz bulamadım diye, ben size linkini paylaşırım. Çünkü yorumlarınızı tek tek ben okuyup ben cevaplıyorum. Evet, haydi bakalım Yay burcum, kolektife bir açalım. Lütfen sana uyanı al, uymayana evrene gönder. Kişisel danışmanlık için de Instagram duru_fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Genel enerjilerine baktığımda odaklandığın konuya bakar mısın Yay burcu? Aklındaki kişi. Verilen vaatler, verilen sözler ama tutulmayan sözler, geçmişte yaşanan günler, inanılmaz derecede aklında, zihninde, bilinç altında diyor. Odaklanmışsın ama sen de şunu gördüm. Tek başımayım, geri çekildim, odaklandım, düşünüyorum ama biliyorum tekrardan bir araya gelişin olacağını dediğin bir düşünce. Yani rahat bir tek başınalık sendeki gerçekleşecek, toparlanacak, tekrar bir araya geleceğiz. Belki de ruh eşim, ruh ikizim rahatlığını yaşıyorsun ama çok güzel bir odaklanma enerjisi gördüm. Yani güzele odaklanmışsın, güzel olacağını düşünüyorsun ve en güzeli de şu ki güzel olacak, merak etme. Odaklandığın ve beklediğin bu konuda bir sıçrama elde edeceksin diyor. İçgüdüsel olarak zaten hislerin kuvvetli hissediyorsun ve hissettiğin güzelliği de yaşayacaksın diyor arkadaşım. Evet sevgili yaylar, aldım kabul ettim yazarak toteme dahil olmayı unutmayın. Bakalım klasik tarotta bize ne verecek? Kılıç onlusu, kılıç altılısı, değnek onlusu, kılıç üçlüsü, değnek dokuzlusu, of of of, değnek sekizlisi. Enteresan geldi burası dünya. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan yay burcu.
İlişkinde üçüncü kişi olabilir. Karşı taraf evli olabilir, sen evli olabilirsin ya da üçüncü kişiler akıl fikir vermiş de olabilir. Çünkü bir üçüncü kişi enerjisi var. Ve burada diyor ki bu kişi yüzünden, bu üçüncü kişi yüzünden niyetindeki kişi aniden bir geri çekilme yaşamış. Ani bir sessizlik, ani bir geri çekilme. Bu sana yapılan bir haksızlık, sana yapılan bir ihanet ve senin yüküne yük eklemiş olarak veriyor. Ve burada diyor ki hani yara bere içinde kaldım, haklıydım ama sustum dediğin bir durum var. Ve aynı genel enerjinde verdiğin gibi madem bu yaşandı ben de geri çekildim bekliyorum dediğin bir enerjidesin ve haber bekliyorsun. Ve burada beklediğin haber gelecek diyor arkadaşım. Direkt iletişimi verdi. Beklediğin haber gelecek ve bu haberin üzerine de bir tamamlanma yaşayacaksın. Yani beklenen haber geliyor ve gelen haber de gayet güzel gelecek. Ve şuradaki yaşadığın sıkıntıların da bir açıklaması sana yapılacak olarak gözüküyor. Evet, devam ediyorum. Değnek yedilisi, kılıç beşlisi, aziz, kılıç dörtlüsü, şeytan, kupa şövalyesi ve kılıç ikilisi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan yay burcum, bir kavga, gürültü, böyle hırsla yapılan bir şey, alınan bir haberin arkasından ettiğin bir kavga olabilir aklındaki kişiyle ya da böyle bir şey de yaşayabilirsin, dikkat et. Ama bu şimdi diyor ki birbirinden ayrılamayan iki karakter ama ortaya gelen, araya gelen bir haber ya da bir olayla alakalı ciddi bir kavga ortamı içerisinde kalmış olabilirsiniz. Ve böyle bir dönüp gitmek, sessizleşmek, vazgeçmek enerjisi içine girmiş olabilirsiniz. Şimdi bunu her ikiniz de hissetmişsiniz ama kupa şövalyesiyle karşı taraf aslında hırsından yaptığını, tekrar eyleme geçeceğini söylüyor ama o ne kadar eyleme geçerse geçsin sen ciddi anlamda ikiye bölünmüşsün. Yani kabul edip etmemek, tekrar devam edip etmemek konusunda ciddi anlamda ikiye bölünmüşsün diyor. Çünkü sen hak etmediğini yaşadığını düşünüyorsun. Yani ben hak etmemiştim dediğin bir durum. Alınan haber belki de bu yönde. Ama ortada da aslında şeytan kartı bize ne kadar hırsı temsil etse de aslında vazgeçilemeyen, birbirine tutsak iki aşığı da gösterir bakın. Resmi de böyledir zaten. Eskilerde de böyle yorumlanırdı. Birbirine tutsak iki aşığı gösterir şeytan kartı. Ve burada da diyor ki tutsak bir şekilde sana geri geliyor beyefendi ya da hanımefendi. Ama sen ikilemde kalacaksın. Yani evet hayır deme konusunda sen bir ikilemde kalabilirsin diyor.
Evet, devam ediyorum. Denge, aldım kabul ettim yazarak toteme dahil olabilirsiniz. Kupa beşlisi, kule, değnek dörtlüsü, kılıç prensi, kılıç şövalyesi. Oo, kılıç şövalyesi, tılsım altısı. Şimdi <clears throat> yıkım yaşamışsınız, ayrılık. Direkt aşk odaklı verdiği aylarda ayrılık yaşamışsın. Yani yaşadığın ayrılığın üzerine hayatını dengeye oturtmaya çalışıyorsun ama zor bir süreçten geçiyorsun. Yani toparlamaya, dengeye oturtturmaya, bir denge düzen sağlamaya, onsuz yaşamaya alışmaya, böyle bir düzen çaba içerisindesin ama zorlandığın bir süreçten geçiyorsun dedi. Şimdi baktığımda aslında bu konuyla alakalı hani bir taraftan da tekrar gelsin de şöyle olacak, böyle olacak tarzında hayallerinde olabilir. Ve diyor ki bu hayallerini gerçekleştireceksin. Neden? Çünkü yani aslında biraz böyle ışık hızıyla aniden, hiç beklemediğin, hiç ummadığın bir anda karşı taraftan eylem gelecek. Ama böyle çok hoyratça, çok cahilce, çok çocukça bir bahaneyle gelebilir. Ama geliş nedeni çok güzel. Yani aslında amaç, maksat mutluluk, birliktelik. Ama sebebi alelade, basit bir sebep de olabilir diyor arkadaşlar. Peki sevgili yaylar, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nedir bakalım. Hatta o kartları alacağım. Evet. Aa, çok güzel. Şimdi aklımızdaki kişinin maddi telaşları var. Maddi anlamda uğraşları var. Belki işiyle gücüyle alakalı sorunları var. Ama burada diyor ki bir takım yalanlar söyledim. Yani bir takım yalanları dile getirdim ve bu yalanlarım ortaya çıktı. Yani birazcık utanç var. Ve bundan kaynaklı da sessizliğini koruyor şu anda. Sessizlik hakim. Lakin arkadaşlar bir taraftan adım atmak istiyor. Bir taraftan attığı adıma karşılık bulamamaktan korkuyor. Ama burada bir pişmanlık enerjisi var dedi arkadaşlar. Yapmış olduğu eylemler, söylemiş olduğu sözler ya da yalanlar her neyse bir pişmanlık enerjisini yoğun derecede verdi. Ve kıskançlık da yoğun olduğu için eyleme geçme isteği içerisinde olarak verdi. Ve diyor ki bu eyleme de geçecek. Yalnız geçince de zafer kazanacağından emin olarak verdi. Evet. Peki sevgili Yay burcum. Yeşil destemizin işareti nedir size? Bakalım ne mesaj verecek.
Oo, çok güzel geldi. Muhteşem. Evet, merak. Hadi bakalım, aldım kabul ettim yazanlara şifa olsun sevgili yaylar. Diyor ki kesip atmışsınız. Böyle her ikiniz de net ve kesin bir kararla geri dönmüş olabilirsiniz ilişkinizde. Ama ikilemler ve karar verememeler bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Ama seni çok merak ediyor dedi. Aşırı derecede merakındasın. Senin de aklına takılı kalmış, onun da aklına takılı kalmış. Hani karar veremiyor durumda olabilirsiniz ama birbirinizi düşünmeden de edemiyorsunuz diyor. Yalnız burada merak etme dedi. Telafi etmeye çalışacak karşı taraf. Telafi çabası içerisine girecek olarak gözüküyor. Bir özür geliyor arkadaşım. Kırdığı kalbi onarmaya çalışacak dedi. Ve aslında bu da senin duan ve dileğin olarak verdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Kolektif açılım arkadaşlar. Siz danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru Fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Haziran'da kapatacağız. Tam günü belli değil ama Haziran'da danışmanlıklar kapanacak. Şimdi 3 tane kart alıyorum. Videoyu durdurabilirsiniz, odaklanabilirsiniz. Net soru soruyorsunuz, net cevap alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, birinci, ikinci ve üçüncü kartım sevgili yaylar. Haydi bakalım. Birinci kartıma sorduğunuz sorunun cevabı zaman. İkinci kartıma sorduğunuz sorunun cevabı zaman. Üçüncü kartıma sorduğunuz sorunun cevabı beklemeye değer. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.